Günaydın. Şu aynanın haline bakın. Çok üzücü. Ters alet olurdu. Burası çok soğuk. Ben de serinlik istiyordum zaten de. Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz. Sabah uyandığımda bu kadar enerjik değildim. O yüzden sabahları konuşmak <laughs> istemiyorum. Geliyorum burada biraz açılıyorum. Aslında normal günlerde olsak şu ana kadar yine açılmamış olurdum ama siz olduğunuz için bugün enerjik bir gündeyim. Mutluyum. Enerjik problemleri yaşadığım için <laughs> böyle bir konuşma girizgahı ile başladım arkadaşlar. Bugün galerimi temizlemem gerekiyordu çünkü vlog çekeceğim için alan açmam gerekiyor. Hala telefonumda alan yok, boşaltma işlemleri yapıyorum ama bir türlü tam olarak veremedim kendimi çünkü saatlerce sürecek. Yani böyle bir 6, 7, 8 saat falan sürebilir. Galerim deli dolu. Deli dolu yani. Bir dakika. Ya of, benim gözüm bozuldu ha. Kendimi bile şu an doğru dürüst görmüyorum. Neyse, konumuz bu değildi. Galeri temizlerken bazı videolar görüyorum. 2023'e kadar gittim ki belki o zaman böyle galerim zaten bomboş diyerekten rahat bir kafayla galerimi doldurmuşumdur ki öyle zaten. Neyse, ben fotoğrafları falan siliyorum. Oradaki ben gerçekten mesela renkli makyajlar yaparken enerjisini yansıtan ben gibiydi. Ama şu an mesela renkli makyajlar yapmam enerjim çoğalsın gibi bir düşünceyle oluyor. Işık açalım. Şu an daha iyi oldu sanırım. O yüzden böyle minik bir üzüldüm buna. Hayat işte. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Siz de zaten istiyordunuz. Galerim dolu diye çekemiyordum arkadaşlar. Halletmem gerekiyordu. Hala tam halledemesem de daha fazla ertelemek istemedim. Şu anda mesela 4 Temmuz'da çekiyorum. Normalde bugünkü planım eve gidip işte spor yapıp sonrasında böyle sizinle birazcık daha muhabbet ederek vlogu kapatmaktı ama bugün iş çıkışında kuzenimin evine gideceğim. Onun da liseden arkadaşları gelecekmiş. Biz de tanışıyorduk zaten. Böyle bir oturma olacak. O yüzden oralarda da olursunuz. Sonra eve giderim belki erken. Hiç inancım yok buna. <laughs> Eve erken gidebilirsem spor da yaparım. Spor yapmak istiyorum bugün. Çünkü dün de yapmadım. Önceki günde yapmadım. Bu kadar fazla ara vermek istemiyorum. Bu ara birazcık daha sıkı yapmaya çalışıyorum da ondan kaynaklı. Yoksa biliyorsunuz ben 5-6 ay, 1 yıl falan da yapmadığım zamanlar olmuştur. Neyse, şöyle buradaki far paletim, buradaki göz kalemim falan. Onlarla böyle bir minnak makyaj yapıyorum. Her gün yaptığım makyaj gerçekten, çünkü artık evde hiç yapmıyorum. Hep buraya gelip yapıyorum. Ama evde yaptığım zaman daha güzel oluyor gerçekten. Burada şöyle bir paletim var. Bakın yazmıyor bile artık. Markası Makeup Academy'nin de. Bana doğum günü hediyesiydi sanırım. Lise zamanından <laughs> kalma. Şu göz kalemini hallettim. Kaşlarımı tarıyorum. Bir önceki vlogumuz İstanbul vloguydu sanırım. Aa yok, konser vloguydu.
Biliyor musunuz, ben önceden hep kirpik kıvırcı kullanırdım. Zaten siz vloglarımda görürdünüz. Dedim ki ya kirpik kıvırcısız da bu etkiyi alabiliyorum ben dedim. O yüzden kirpik kıvırcıyı bıraktım. Aynı etkiyi alamıyorsun ama yine de güzel bir etki alabiliyorsun. Bazen diyorum ki yok, bugün kirpik kıvırcılı olsun. Bugün kirpiklerimiz belli olsun diyorum. Bakın şu an gayet yeterli diye düşünüyorum. Bir iş günü için yeterli. İnanmıyorum. İçeri biri girdi. Çünkü ben anahtarı kapıdan almayı unutmuşum. Neyse, parfüm sıkalım. Bu parfüm biraz yoğun kokuyor ilk sıktığımda ama gerçekten kokusu güzel bence. Böyle anlamazsınız ki. Ay şu an gerçekten ağır koktu. B107 ama gerçekten böyle şey gibi. Ağır kombin, kapalı hava kombin, şık akşam yemeği kombininin parfümü. Ben de bugün blazer giyiyorum ve bugüne bu yakışır diye hissederekten sıktım. Benim için parfümleri kullanmadaki en önemli sebep günüm ve kombin ile uyuşması. Ama ne kadar makyaj yaparsan yap, yani beyaz tenler bence böyle. Eğer allığın yoksa makyajın halen tamamlanmamış demektir. Burada fırçalarım olmadığı için her şeyi elimle sürüyorum. Yani biraz fırça alıp buraya bırakmam lazım. Bir makyaj çantası alacağım buraya. Pastelden sürdüm önce. Numarasını sorarsanız söylerim kızlar. Sonra da Kiko'dan sürüyorum. Aa, seni tokatladılar mı Betül diyorsunuz. Şöyle yapıyorum. Biraz daha azalsın, o gider birazdan zaten fazlalığı. Neyse işte arkadaşlar, bu şekersiz diyet olayından bahsedeyim bu arada. Bugün çalışacağım doktorla beraber bir gün yine muhabbet ederken sağlık açısından konuşup hadi şekersiz diyet başlayalım falan demişti. Sonra gerçekten o gün ikna etti ve ben şekersiz diyete başladım o gün. İlk başlarda böyle hiç şekersiz, normalde de yemiyormuşum gibi hissettim. Ay emin olamadım şu ikinciden ya. Bu çok doldurdu gibi. Böyle yaptım. Şekersiz beslenmek beni yormamıştı. Gerçekten çok farklı bir şey olmamıştı hayatımda. Sonrasında canım deli gibi tatlı çekmeye başladı ve marketten hiçbir şey alamıyorsunuz. Şekersiz diyet demek sen sadece tatlı ihtiyacını karşılamak için meyve tüketebilirsin veya böyle kendin tarif yapman lazım. Hani hazır alabileceğin gerçekten bir şey yok doğru dürüst. Sonra ben buldum ama neyse ki bir tane Samsu Börek'te Fit Magnolia buldum. İradeli davranarak 21 gün devam ettim. Ama doktorum bozdu o diyetini. O benle tamamen sürdüremedi ama yarısına kadar geldi yine de. Neyse, şekersiz diyeti yapma sebebim şu karın bölgemdeki şişik durma halini tamamen düze indirebilmek ve bu 21 gün beslenince ondan sonra düzenli bir hale geçerim diye düşündüm. Sağlıklı beslenme açısından ama zaten ben sürekli sürekli sağlıksız beslenen bir kız olmadım. Üst üste günlerde kötü beslenme olmuyor. Tatiller hariç. Neyse işte o zaman da öyle sürdürdüm. Sonra spor da yaptım. Özellikle şurası için çalıştım. Güzel sonuç gerçekten aldım. Karın kasım çıktı. Ama yine de oradaki o ayva hali azalmıyor. Bunun sebebini de biraz karın yağlarımın fazla olduğunu düşündüm. Neyse ChatGPT'ye sordum. <laughs> ChatGPT de bana dedi ki şöyle şöyle beslen. Çok yağlı beslenme ama kilo da almak istiyorsun. 1-2 kilo. Bu arada 51 oldum. Kilo aldım. 1-2 kilo almak istiyorsan o zaman şöyle şöyle beslen falan. Liste yaptı. Spor ayarladı. Her şeyi belirledi vallahi. Helal olsun. Bu işi yapmışlar. Ben normalde ChatGPT ile hiç muhabbet etmiyorum. Bazılarınız ediyor biliyorum. Onunla böyle duygusal bağ kurdunuz. Yapmayın. O kadar değil.
Bu yapay zeka olayı çok garip ama Google yerine kullanmak çok işlevsel, aşırı işlevsel. Soruyorsunuz pat hemen en detayından anlatıyor. Neyse çok uzun anlatıyorum değil mi? Sonuç olaraktan güzel sonuç aldım sayılır. Çok fiziksel olarak bir incelme falan yok ama görünüşte farklılık var kesinlikle ve ama şöyle diyeceğim. Eğer çok şeker tüketiyorsanız, sürekli tatlı bağımlılığınız varsa, gün içerisinde asla tatlı almadan veya akşamına bir çikolata paketi gömmeden bitiremiyorsanız o günü, o zaman şekersiz diyeti yaparak kendinize gerçekten bir mesafe verebilirsiniz tatlıya. Çünkü ben şekersiz diyetimden sonra tatlı canım doğru dürüst çekmiyor ve ilk tatlı yiyişimde bana çok şekerli geldi. Hatta Fit Magnolia aldım. Onun tadına baktığımda bana mesela şekeri çok iyi gelmişti. O sıra uzun bir süre şekersiz yediğim için. Sonrasında aynısını kuzenim yediğinde kuzenim dedi ki şekeri bence az dedi mesela. Bu sayede mesafeyi koyarsınız. Onun üzerine işte 2 gün üst üste tatlı yedim ama az yiyorum yani. Çok yiyemiyorum gerçekten. Normalde tek başıma bir taneyi bitirebilirim. Fazla geliyor, içim almıyor o kadar ve bu iyi bir şey bence. Ama tabii ki bütün yemeklerden niye keselim, biz genciz yani, yiyelim ya. Bu hayata niye geldik? Tabii ki ondan gelmedik de neyse işte. Çok konuştum ya. Bayağıdır konuşmadık diye. Nasıl çekeceğim günün devamını? Ya bu arada sabah uyandım ve hava normalde sonra 5 dakika geçti. 5 dakika sadece. Gittim yüzümü yıkadım. Geldim mutfağa, yağmur yağıyor. Size yağmuru çekerim o zaman dışarıda dedim. Sonra 5 dakika geçti. Güneş çıktı ya. Dün de aynı. Deli gibi yağmur yağdı diye güneş açtı sonra. Gökkuşağı çıktı mı bilmiyorum. Görmedim onu. Çok garip. İşte gelirken güneş vardı. Şu an bakıyorum dışarısı karanlık yine. Samsun'un da Samsun'un. Kahvaltı yapmamız lazım. Biraz hızlı olacağım. Neyse arkadaşlar, bir de şunu söyleyeceğim. Bugün 4 Temmuz ve Temmuz ayına geçtiğimize göre yılın yarısı bitti demek. Bu konuyu öğle arasında konuşalım. Kahvaltıya geldim. Göstereceğim size de. Giyeceğim diye. Daha öncesinde de zaten kombinin ilki özenilmiş olacak. Ay bu nasıl bir yumurta olmuş ya. Niye giymedin? Giyeceğim gün belliydi diye aldım.
Giyeceğim bitti.
Tatilde giyersin. Aa, yaptı. Hı? Karabuğday patlağı, labne ve füme. Bunu yiyorum bu aralar sürekli. Tadı güzel bence. 2 tane yiyorum sabahları. Ve de yumurta. Ne kadar kötü duruyor <laughs> görsel olarak. Reçetenizi veriyorum. Veremiyorum. Dondu.
Tamam, yükleyeceğim şimdi. 100 var, 50 var. İsim neydi? Buyurun oturun. Daha önceden geliş yok hocam. Bakacaksınız. Bir yığın ilaç oldu. <laughs> Ay neyi bilmiyorum.
Bugün doğum günüm. Sabah. Ya şimdi böyle.
Hı. Of ne biçim şovcu ya. Çok büyük bir şey mi geliyor şu an ya? Ne?
Ben sen tercih.
Doğru.
Kanka niye çorba aldın? Hamburger söyleseydik. Sağlıksız ye.
Harbi mi? Gözüm kaldı işte düştü.
Gözüm kalmadı.
Ben tavuk suyu çorba söyledim.
Hala alabilirsin. Ama benim patatesimi yiyor.
<laughs>
Hamburgerde gözü var.
Gözüm var ama yemeyeceğim.
Asla size söylediği gibi biri değil.
Her gün hamburger ve dürüm yiyoruz.
Yiyoruz dedi.
Arkadaşlar gerçekten Bahar abla sürekli kızların aklını karıştırıp hamburger sipariş ediyor.
Niye küçük bir mini söyledik size?
Ve ben bugün çorbaya kaldım çünkü ne yiyeceğim ki yani?
İyi ki küçük söylemişiz.
Söylemiyorsunuz?
Sen bu da ekmeği yiyeceğim.
Ne o?
Güzelmiş o. Şunları da söyleseydim.
Ay, ay.
Al şimdi beyaz ekmekle yoluna devam et.
Al şeker sağlıksız be.
Ekmeğin hepsini yememek zorunda değiliz ki. Vakit yok yerim. Ayrıca bu zamana kadar insanlar hep küslü küslüymüş.
Ver. Üslubuna dikkat et sen de.
<laughs> Öğleden sonraki editlerimde hep gözüm kapalı neredeyse. Ama o gün öğleden önce de öyleydim.
Odadan
Düşünmem lazım.
Görüntümde
<laughs> Bir saniye göstereceğim.
yaptıkları.
Kanka hemen buluşuyoruz.
Akşam buluşalım, nereye gidelim kanka?
Şu yeni açılan yere. Önce sergiye gidecektik, operaya gidecektik.
Oturdunuz kaldınız değil mi?
Hepsi iptal oldu. Opera bileti bitti. Sergi o gün yokmuş.
Sel yağdı, kar yağdı.
Evet, piyazla çobalak.
Ha, piyasa da küçük olur.
Sizin aktifliğiniz beni yoruyor arkadaşlar.
6-7 ay önce almışımdır.
Göster. <laughs> Kaldır.
Hayır, çok makineye atılabilecek bir çorap değil.
Evet. Şimdi tekrardan çalışmaya. Öğleden sonraya geçiyoruz. Öğlen hıp hızlı geçti çünkü 12'den sonra çıktık. Kameram mı pis? Yes. İsim neydi? Sabah muayene olmuştu. Dedim ki hasta yakınına. Sisteme o zaman düşüyor. Size çıktısını vereyim bari. Normalde vermenize gerek yok. Düşme. 15-20 öncesinde. Geçmiş olsun. Ondan sonra siz geleceksiniz. Evet. Reçeteniz.
Ben gerekiyor.
4 kutu. Bir saat sonra düşer sisteme muhtemelen ama yarın daha garanti olur. Birazdan gelecek doktor hanım.
Reçeteniz aynı. Hayırlı akşamlar. Geçmiş olsun. Okito bitti. Bakın muayenelerle alakalı bir şey söyleyecektim. Görüntülü muayene diye bir şey geldi ve ekrandan bağlanıyoruz görüntülü bir şekilde. Hastalar öyle şikayetini söylüyorlar. Çok garip değil mi? Yani şu an hiç sağlıklı tamamıyla bağlanmış, karşı taraftakinin de görüntüsü bize gelen falan bir muayeneyle karşılaşmadım. Daha çok yeni bir şey. 2 hafta falan oldu. Hastaya mesela ulaşamazsak numarasından telefona aratıyoruz. Mesela randevu vereceksek gelip yine almak zorunda hastaneye. Sadece randevu bulamıyorsa bunu da alabilsin diye mi çıkartmışlar? Bilmiyorum, garip gerçekten. Ben şaşırdım bu olaya bayağı. Onun da ayrı bir sistemi var. Ona giriyoruz falan sabah, bir de onu unutmamak lazım. Bugün de güzeldi. Ben bunu almadım. Sadece uykum çok geliyor benim bu aralar. Önceden sabah namazlarında alarmı zar zor da olsa duyuyordum. Şimdi duymuyorum. Neyse arkadaşlar, size birkaç konu demiştim konuşacağız diye ama geç çıktık polden. Yetişmedi o konularımız. Şimdi gitme zamanı. Biliyorsunuz ki hep videoyu kapatırken böyle mini bir konuşma yapıyorum. O konuşmada bugün konuşacağız. Yılın yarısı bitti diye konuşacağım. Şimdi gidiyorum. Merve'nin ofisine gideceğiz. Bir şey diyeceğim. O kadar garip bir hava ki sabah yanıma hem şemsiye aldım hem güneş gözlüğü aldım. Ama şarj aletini almadım mesela. Akıl tutulması işte. Sadece klavyemi çekmek istiyorum. Ne kadar tatlı bir kız. Burası da başka bir iş yeri. Muhasebe öğrenmeye geldim. <laughs> Işık çok güzel ha. Ben sıcaklıyorum ya bu ceketle. Bugün çok sıcak.
Evet. Kağıtları ne yaptın?
Sen de. Geldik şimdi. Şimdi birkaç tane mutfak işimiz var. Sonrasında Merve'nin işte liseden arkadaşları gelecek. İşte böyle oturmacı muhabbet falan. Birazcık daha rahat olacağım için çok bir şeyler çekemem gibi geliyor. Ama yine de bir şeyler çekerim. Yemekleri çekerim. Zaten gün menüsü yiyeceğiz. Olsun, bugün beyaz un yemedim. O yüzden bundan yiyebilirim diye düşünüyorum. Hep kendimce böyle normalleştiriyorum. O yüzden sürdürülebilir oluyor. ChatGPT de öyle dedi. <laughs> Ay arkadaşlar, ChatGPT'yi gerçekten diyet için kullanın. Şurayı da atayım. Tamam. Hepsini Merve yaptı. Hepsini.
Yetemediğim yerde Samsun.
<laughs> Arkadaşlar sohbet muhabbetten size bir şey çekemedim ama zaten demiştim. Bolca sohbet muhabbet edildi. Şalım başımda kayık, şu an saat 11. 11'de çıkıyorum. Buradan otobüse bineceğim ama hemen eve gideceğim inşallah. Spor da yapsam mı diye düşünüyorum. Zaten yarın iş yok. Ya da yarın sabah uyanıp yapsam. Kafam karışık. Neyse gittim. Normalde 1 saat sürecek yolu 20 dakikada geldim. Harika. Çok hızlı geldim. Yaşasın, şimdi eve gidiyoruz. Tam size video çekecekken ilaçlama arabası üzerime ilaç attı.
Cidden ilaçlandım bir anda. <laughs> Şaka mı ya? Karşıdan geçerken oradan geçmiştim. Bu tarafa geçtim, buradan geçtim. Bu gece beni sinek bir de kısırbaz. Okey. Baksanıza çok tatlı çoraplarım ama elimde yıkayacağım mecbur. Bakın bazı boncukları döküldü bile hatta. Çok tatlı. Biliyor musunuz? Hani ben size söyledim ya telefonumda alan yok diye. İşte onu temizlerken de ben uyumuş. Belli oluyor mu acaba? Şu an saat 1'e yakın biliyor musunuz? Spor işi yalan oldu zaten. Onun olma ihtimalini bekliyordum. Çok yorgun hissediyorum. Yine bu hafta düzenli uyumadığım için bugün hepsi böyle sanki birikti gibi. Uyuyayım, yarın erken uyanayım, öyle devam edeyim istiyorum. Biraz o yüzden bugün böyle kapatacağım. Ama söylemek istediğim şey, şimdi Temmuz'da olduğumuza göre ne demek? Senenin yarısı bitti demek. Ve kendim de yapacağım inşallah ve size de söylemiş olayım ki belki daha güzel planlar yaparsınız diye. Senenin yarısı bittiğine göre bir senenin başındaki aktivitemize vision board meselesine dönüyoruz. Yani bu sene içerisinde yapmayı planladığımız, yapmak istediklerimiz şeyler. Böyle o görseler uzun zamandır dikkatlice bakmıyorsanız neyi yapmak istediğinizi hatırlamak adına bir bakabilirsiniz. Benim de aklımda bazı şeyler var. Onları yapmayı hedefliyordum ve bununla ilgili 6 ay geçtiğine göre ne yapabiliyorsam geri kalan 6 ayda yapmak istiyorum, düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Siz de inşallah yapabilirsiniz. Bu konuya değinecektim ve size anlatacağım komik yaşadığım birkaç olay vardı. Hepsini notlarıma yazmıştım. Ama onlar bugün olmadı arkadaşlar. Bugün çünkü çok konuşabildiğim bir vlog olmadı. Sabahleyin sadece sizle uzun süredir konuşmadığım için hızlıca böyle bir özet geçmiş gibi oldum. Sonrasında bir çalıştık biraz. Sonra öğle arası çok kısa sürdü ve kuzenime gittim. Merve kuzenim bu arada söylemiş miydim acaba? Bilmiyorum. Neyse. Orada da sohbet ettik, muhabbet ettik. Sonrasında da eve geldim. Eve çok hızlı geldim ama bak şu koltuktan kalkamıyorum bir saattir. Hemen kalkacağım, makyajımı çıkaracağım, yatacağım. Sizinle bir sonraki videoda daha çok konuşabilmek istiyorum. O notlarıma yazdığım şeyleri bir sonraki videoda anlatabilirim. <gasps> Bir dakika, çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Sınava girenlere öncelikle inşallah sonuçlarınız çok güzel olur. Ve atananlara ben buradan hayırlı olsun demedim sanırım. Çünkü uzun süredir iş yeri vlogu çekmiyorum. Atananlara hayırlı olsun. Bu süreci soranlarınız oldu bana ama ben süreçle ilgili gerçekten çok hızlı bir süreç olduğu için tam net olarak ne yaptığımı hatırlamıyorum bile. Sadece evrakları teslim etme sürecimiz vardı. İnşallah sizin için de bunlar kolay olmuştur. Siz de umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve Instagram'dan beni takip ederseniz de beni çok mutlu edersiniz. Instagram kullanıcı adımı bir ara değiştirmiştim. Bulamayanlarınız olmuştu. Şimdi yeniden eski kullanıcı adıma döndüm. Çünkü kararsızlık var. Hala emin değilim ama galiba böyle devam edeceğim. Neyse bu konuyu da belki bir sonraki vlogda konuşuruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Don't look back, we're here to stay. A life we knew.